Birliğimiz ve bütünlüğümüz çok önemli. Çok önemli. Bu aramıza fitne sokmak için, fesat sokmak için çok değişik yollarla, çok değişik yöntemlerle aramıza giriyorlar. Bir şekilde kafaları karıştırıyorlar. Buna müsaade etmeyeceğiz. Buna müsaade etmeyeceğiz. Arkadaşlarım, sonuç olarak bu terörle mücadelede ülkemizin büyümesine, ülkemizin güçlenmesine engel olmak üzere, takoz olmak üzere, bunu durdurmak için, yavaşlatmak için her türlü teşebbüste bulunuyorlar. Bunlardan biri de terör. Teröristleri araç olarak kullanıyorlar. Türkiye'nin başına bela ediyorlar. Zamanımızı harcıyoruz, enerjimizi harcıyoruz, efendim paramızı harcıyoruz ve bir şekilde ülkemizin güçlenmesini ve büyümesini engellemeye çalışıyorlar. Fakat bu yönde çok şükür, çok şükür Mehmetçik büyük mesafeler aldı. Fakat şimdi bazıları çıkıyorlar, diyorlar ki biz terörist elebaşını tahliye edeceğiz, hapisten çıkaracağız. Diyorlar ki efendim biz işte bunlara hak vereceğiz teröristlere, bunlara imkan vereceğiz. Ve bunları teröristleri cesaretlendiriyorlar. Cesaretle onları güçlendiriyorlar. Onlara bir şekilde arka çıkmak için ellerinden her türlü gayreti gösteriyorlar. Arkadaşlarım, bunlar bizim bu yıllarca şehitler vermek suretiyle kazandıklarımızı yok etmek istiyorlar. Buna bu milletin sizlerin müsaade etmeyeceğine bütün kalbimize inanıyoruz. Bunun mümkün olmadığını söylüyoruz. Burada bu kazanımların olmaması için, elden gitmemesi için, kaybedilmemesi için arkadaşlarım herkesin dikkatli olması lazım. Burada bir zihniyetten bahsediyoruz. Zihniyetten bahsediyoruz. Kendisiyle teröristler arasında mesafe bırakmayan, teröristlere karşı, terör örgütüne karşı tavır almayan, onlarla hemhal olan e, ittifaklarla, onlarla hemhal olan partilerle işbirliği yapanlar da bizim meselemiz var arkadaşlar. Bizim bunlara müsaade etmemiz asla söz konusu değil. Asla bu konuda efendim bizim herhangi bir şey evet dememiz mümkün değil. Bu bizim başımıza bela demektir. Her şeyin yeni baştan başlaması demektir. Bu gerçekten büyük bir kayıptır. Büyük bir efendim bu millete zulümdür. Buna müsaade etmeyeceğiz. Bu millet buna müsaade etmez. Bizim inancımız, dileğimiz, temennimiz, düşüncemiz odur ki teröristle, terör örgütüyle arasına mesafe koymayanlara ülkemiz, milletimiz, asil milletimiz herhangi bir şekilde prim vermeyecek. Onlara asla efendim yol vermeyecek. Dileğimiz bu, temennimiz bu. Önemli olan bu arkadaşlar.